Bak. Oje. Çok güzel değil mi? Sana da süreyim mi? Anne, Minnoş'a da süreyim mi?
Kedilere oje sürülmez ki.
Hmm. Süremeyeyim. Saklanıyor. Görüşürüz kedi. Seni seviyorum. Görüş. Aa, onun yavrusu. Çok kurulmuş değil mi? Hmm. Çok kurulmuş. Çok kurulmuş. Neyse. Böyle böyle yapayım böyle. Isısın kedi. Yahu. Isınsın diyorum. Isısın diyorum yahu. Ah. Ah diyor. Isılmış. Isılsın bir sevesi. Annesi onun yavrusu değil mi? Isılsın kedi. Anne dinlemiyor. Çok kurumuş değil mi? Çok kurumuş.
Nasılsın minnoş de.
Isılsın minnoş. İyiyim, sen nasılsın? Yapmış. Hasta mı oldu? Çok kurumuş ama. Aa, ay gitme. Aa, hayır. Git senin ağlama. Git. Git. Hayır. Gidiyor. Gidiyorum. <laughs> Anne.